Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağım biliyor musunuz? Sizlere ben yeni bir seri oluşturdum. Bütün korkunç canavarları ve o yani bütün oyun katillerini, canavarlarını kağıttan yapmaya karar verdim ve bugünkü serimizde Granny var. Granny yapacağım bugün. Ama böyle normal minik mankenlerden değil arkadaşlar, kocaman ve gerçekçi oyuncak. Ellerini kollarını hareket ettirebiliyorsunuz isterseniz. Neyse, çok ıvır zıvır etmeden yapımına geçelim. Şimdi arkadaşlar bize şöyle iki tane eşit boyda üçgen lazım. Ne kadar büyük olmasını istiyorsanız o kadar üçgen. Yani ne kadar büyük olmasını istiyorsanız o kadar üçgeniniz, üçgenleriniz büyük olmalı. İki tane üçgen. Şimdi yapıştırıcıyı alalım. Şöyle markasını göstermeden şöyle tutayım. Şimdi bir tane üçgenimizin her tarafına yapıştırıcıyı sürelim. Sür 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 sür. Şöyle ne kadar bol yaparsak o kadar sağlam olur. O yüzden bol bol yapalım. Arkadaşlar diğer serilerimizde Pennywise de olacak. Sonra Jason olacak. Kimler olacak kimler olacak. Bir tek Granny ile sonlanacak diye düşünmeyin bu işimiz. Şöyle çizgiler çekerek. İşte tamamdır. Şimdi diğer üçgenimizi yapıştırıcı sürdüğümüz üç, üçgenimizin üstüne yapıştıralım. Ama düzgün yapıştıralım ve şöyle çıkart. Şöyle yapıp şunu şöyle yapıştıralım. Böyle. Şöyle yukarılardan dikkat yapacağız. Şöyle aç. Eşit boya getirmek lazım. Ya olsana ya. Yapıştırıcı. Yapıştırın abi. Ben yapıştıramadım.
Kıvanç, mobilyaları yapıştırıp durma her şeye.
Hı hı. Yapıştırmıyorum. Aç. Yapıştırıcımız. Oğlum bu da bitik. Anne. Dışarıya çıkınca bana bir yapıştırıcı alabilir miyiz?
Yok mu senin yapıştırıcın?
Yok.
Allah Allah.
Yani bitti.
Ne zaman bitirdin?
Alırız.
Tamam. Neyse abi ben şöyle şey yaparak idareli kullanacağım. Yok ki zaten idareli kullanıyorum. Şöyle yapıştıracağız. Abi ben niye yapıştıramıyorum? Heh, oluyor. Onu oradan çıkar şöyle. Heh. Şükür yapıştırdık. Böyle olacak. Şimdi abi kurşun kalemi alalım. Şöyle. Şöyle şu altlarına. Dur ben bir yapayım göstereceğim. Şöyle. Tamam. Şöyle. Şu gibi altlarına şeyler çiziyoruz. Şimdi bir parmağımızı ıslatalım. Durun abi ben bir ıslatayım. Şimdi abi toz gibi şu şeylediğimiz yeri ıslak parmakla yayılmasını sağlıyoruz bak. Şöyle buraların etrafa yayılıp sanki yap, yapılan bir toz, yani toz bulaşmış gibi. Daha da korkunçlaştırıyoruz. Şöyle. Şöyle. Bu şekilde bir görüntü oldu. Yani tozlanmış görüntüsü verdi. Şimdi arkadaşlar vücudunu hazırladık. Sırada kurşun kaleme ihtiyacımız var. Kurşun kalemden sonra da bizim bir tane yuvarlığa ihtiyacım, ay iki tane yuvarlığa ihtiyacımız var. Makasım nerede? E şurada. Şimdi şöyle gelip iki tane çember değil bak, yuvarlak. Yuvarlaklarımızı şöyle keselim. Bu yuvarlaklar evet düşündüğünüz gibi kafa olacak. Oğlum kestiğim parçanın gözü gibi gözüktü lan. Dinozor kafası yapmamı istiyorsanız bir gün abone olup like atın, yapalım. Bir güzel böyle bir dinozor kafamız olsun ya hepimizin. Canlı canlı yani canlı gözüken. Şimdi şu kestiğimiz iki yuvarlağı, şu iki yuvarlağı yapıştıralım. Çok zor yapıştırıyorum. Neden? Çünkü bitti yapıştırıcım. Şey böyle sürte sürte yapıştırıyor. Çok kötü. Mesela şöyle. Heh. Yani şöyle oldu. Değil mi? İki katlı bir yuvarlak. Şimdi buna Allah bir şey yapmıyorum. Kamera düştü. Ay tablet düştü. Şimdi şunu yapacağız. Dur. Abi git ya. Her şey yapışıyor elime. Şöyle.
E dur, bu olmadı ya. Silgi var mı silgi? Anam silgi yok. Yandık yandık. Şaka şaka var var. Var şaka. Benim gibi bir kağıt ustasının silgisi olmaz mıymış? on saat ödev çalışan bir çocuğun. <laughs> Tövbe, neyse. Şimdi göstereceğim. Şöyle Allah dur. Lan vücudum vücut kaçmış arkadaşlar vücut. Oğlum lan kaçakçı var. Lan vallahi vücut nerede vücut? Anı ananı abi. Ya burada burada tamam. Buldum. Şimdi şöyle bir şey çizin. Allah düştü. Ya her şey düşüyor. Bıktım ya. Şimdi de şöyle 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 şöyle. Şöyle dişler çizin. Şimdi o ağzının içine sırf siyah boyayın. Ya da şey rengine neydi? Kurşun. Anne dur şunu yapayım, hazırlanayım. Lan oğlum bu vücuda göre çok minik oldu kafa. Neyse büyük bir kafa yapacağım şimdi abi. Benim çok minik oldu. Kafa. Vücuda göre kafa. Tamam bunu şey yapmaya gerek yok. At şunu. Şöyle yetişiyorum size. Bir, bir dakika. Oğlum ne flash çocuğum ya. Hemen kafa hazırladım iki saniyede. Çok aks aksilik çıktı abi videoda. O yüzden çok özür dilerim. Şöyle. Tamam şimdi gözlerini şu şekilde. Devamı part ikide.